Şehidimiz uzman jandarma 6. Kademeli Çavuş Eyüp Fidan 29 Mayıs 1978 tarihinde Aksaray'da doğmuştur. Fidan 2 Mayıs 2020 tarihinde Bitlis merkeze bağlı Sehi bölgesi yakınlarında İl Jandarma Komutanlığı'nca düzenlenen Şehit Jandarma Uzman Onbaşı Erhan Bahargül operasyonu kapsamında teröristlerle çıkan çatışmada şehit olmuştur. Şehit Uzman Jandarma 6. Kademeli Çavuş Eyüp Fidan, Derya Fidan'la evli olup Dilara ve Emre isimlerinde iki çocukları. Devlet
Kıymetli şehit ailelerimiz ve gazilerimiz, şehitlik ve gazilik makamı milli ve manevi değerlerini her şeyden üstün tutan milletimiz nezdinde karşılığı asla ödenemeyecek en yüce mertebelerdir. Beşikten mezara kadar vatan, toprak, bayrak sevgisiyle yetişen bu milletin evlatları tarihin hiçbir döneminde düşmana fırsat vermemiş, hiçbir güce boyun eğmemiş, göğsünü kutsal kabul ettiği değerler için siper etmekten çekinmemiştir.
Türkoğlu ilçesinde doğmuştur.
Rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun inşallah.
Şehit Jandarma Uzman Onbaşı Mesut Deniz 4 Şubat 2020 Salı günü saat 17 sularında Van ili Çatak Bahçesaray Karayolu üzerine çığ düşmesi sonucu kaybolan iki şahsın arama Aralık 2020 tarihinde Hakkari ili Şemdinli ilçesinde 34. Hudut Tugay Komutanlığı 2. Hudut Tabur Komutanlığı sorumluluk sahasında bulunan Mirgesa Üst bölgesinin 1,5 kilometre batısında el bombasının infilak etmesi sonucu yaralanarak gazi olmuştur. Gazi Piyade Uzman Çavuş Burhan Yılmaz bekardır.
Sayın Valim.